<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz televizyonumuzda böyle bir sinyal yok problemi varsa 3 kontrol ile bunu nasıl devre dışı bırakırız, sinyalimizi nasıl getiririz onunla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle bu sinyal yok probleminin 3 tane şartı var. Birincisi olarak diyelim ki televizyonunuz başka bir yerde çalışıyordu, taşındınız, bu eve geldiniz. Bu evde sinyal yok problemi çıktı. Önceki ev sahibini arıyorsunuz. Abi ben orada işte sinyali vardı, televizyonu kullanıyorum dediği zaman yapmanız gereken birinci kontrol şu olması gerekiyor. Bütün televizyonlar aşağı yukarı aynıdır. Şimdi home tuşuna basarsınız. Burada kuruluma gelirsiniz. Aşağı yukarı bütün televizyonlarda aynı kurulum. Burada uydu ayarları, anten kurulumu. Bakın gördüğünüz gibi sinyal seviyemiz düşük. Yani sıfır. Geldi gitti, o yalancı. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekiyor? DAIZ'imizi etkin hale getirmemiz gerekiyor. DAIZ'imiz etkin değilse bu televizyon kesinlikle burada sinyal algılayamaz. Onu nasıl yapıyoruz? Ben OK diyorum oraya. Şimdi exit, pardon. Buradayken burayı değiştirip TürkSat'a getirmemiz gerekiyor. TürkSat'a getirdikten sonra OK, kaydet ve çık. Kaydet ve çık dediğimiz zaman biraz önce sinyal problemimiz vardı. Şu an sinyallerimiz geldi. Exit dediğimiz ana ekrana geldiğimiz zaman şimdi televizyonumuz gördüğünüz gibi sinyalimiz geldi. Şimdi biz televizyonu seyrediyoruz. Birdenbire sinyal problemimiz ortaya çıktı. Şöyle bir sinyal yok problemi ortaya çıktı. Sinyalimiz yine yok. Allah Allah, ne oldu ya, işte maçta vardı 2 dakika sonra. İşte ben nasıl oluştu, işte ben bu saatte arasam usta gelmeyecek. Onun da en basit yöntemi, siz orada sağa sola dönerken kumandamızdan yer değiştirdiniz, kaynak listesi değiştirdiniz. Onu çözmek için buradaki search tuşu vardır. İşte şöyle kare içerisinde bir ok gelir veyahut da source yazar burada. Ona basıp buradan kaynak listesini kendinden uydulu televizyonsa TV moduna getiriyoruz. Eğer kendinden uydulu televizyon değilse, harici takılan bir uyduysa, HDMI kaça takıldıysa oraya getiriyoruz. İşte gördüğünüz gibi biz TV'ye getirince direkt sinyalimiz geldi. Şimdi gene sinyalimiz yok. Gene sinyal gitti. Sinyal yok problemi var. Biz burada da şöyle bir en son kontrol yapıyoruz. Şimdi burada eşimiz geldi, televizyonu sildi, kız kardeşimiz. Sildiği zaman arka taraflarını da siliyor. Tabii komşular gelecek. Komşular gelince arka tarafı tozlu falan görmesin diye. Şimdi arka tarafta bizim uydumuza giren Anten kablosunun buraya girip girmediğini kontrol edeceğiz. Çünkü silerken burada gevşeklik varsa o devre dışı kalmış olabilir. Şu gördüğünüz gibi. Yani bunu mutlaka girmiş, takılı olduğundan emin olmamız gerekiyor. Bu kontrolleri yaptıktan sonra televizyonunuzdaki sinyal problemi daha hala devam ediyorsa bu yukarıdaki antenimizin yönü değişmiş olabilir veya LNB ile ilgili bir problem olabilir. Bu sefer ustayla iletişime geçebilir.